Ben Amir, 10 yaşındayım. Açlıkla tanışalı 3 savaş geçti. Ama hala doymadım annemin sesine. Dün bir adam geldi. Yabancı bir dilde ama içimizde yankılandı. Yemek var, gelin. Annemin yokluğunda duyduğum en net davet. 12 kilometre yürüdüm. Her adımda bir kardeşimin hatırası, her taşta bir çığlık ve sonra beni durdurdular. Önce sırıtışlarını gördüm, sonra silahlarını. Ama ben açlığa bakıyordum hala ve ellerini uzattılar. Yere eğilmemi istediler. Ben de eğildim ama bir secde gibi değildi bu. Bir çocuğun şerefiyle çatışan utançtı. Katillerin elini öpmek zorunda kaldım. Tırnaklarında bizim ekmek kırıntılarımız, avuçlarında kurumuş kan vardı. Bile bile kusmak isteyerek ama açlığı bastırarak öptüm o elleri. Sonra bir paket makarna verdiler. Kırılmış bir oyuncak gibi sarılıp eve dönerken arkamdan vurdular, sırtımdan. Toprağa düştüm. Elimden makarna döküldü önce. Sonra da canım. Sonra ezan sesiyle yükseldim göğe. Ey dünya, ben oyun değilim. Ben vicdanınızda açılmış bir yara, Kudüs yolunda serilmiş bir şehidim. Makarnaya kan bulaşmaz sandınız. Ama ben size susarken Allah'a konuştum. Ve şimdi ben Rabbinin rızkıyla doyan, cennet kuşlarıyla oynayan küçük bir amirim.